Hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamünaleyküm. Gene bir istifa gündemimizle karşınıza çıktım. Biraz vaktinizi alacağım. Peşin peşin helallik diliyorum. İstifa ettikten sonra bazı kendini bilmez dengesiz dangalak tayfalarından bir kısmı diyor ki işte Hasan Yıldırım makam ve mevki verilmediği için istifa etti. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. En önemli olan olay şu. Hasan Yıldırım doksan beş senesinden beri Refah Partisi'nden başlayan siyasi hayatını iki bin ikide iki bin birde AK Parti'nin kuruluşuyla ve gelmiş olduğumuz iki bin yirmi bir senesindeki yirmi beş yirmi altı yıllık siyasi yaşantısında hiç kimseden bir makam ve mevki talebinde bulunmamıştır. Siyasetini makamsız ve mevkisiz yapmıştır bugüne kadar. Ama bunu söyleyen insanların elinden makam ve mevkilerini aldığınız zaman emin olun AK Parti diye bir partileri kalmayacaktır. Bunu çok net ifade ediyorum. Hamdolsun biz makamsız ve mevkisiz bir siyaset yaptık bugüne kadar. Ama şunu diyen olursa Hasan Yıldırım bizden bir makam ve mevki talebinde bulundu deme hadsizliğini, edepsizliğini söyleyecek, iddia edecek varsa buyursun hodri meydan söylesin, biz de utanalım. Yani eşeğe çüş denir ya. Eşeğe çüş denir. Bunu anlamanız gerekiyordu. Yani Hasan Yıldırım'a makam ve mevki verilmemiş de ondan istifa. Çüş, çüş, çüş kardeşim. Geldik istifamıza. Yani bu süreç neyle başladı? Bakın bize davalar açıldı. Davayı açanlardan seçilmişler de var, bürokrat tayfalarda atanmışlar da var falan. İlk seçilmiş kişiler tarafından açılan davamız, şöyle göstereyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu tarafından açıldı. Hani o P K K'nın avukatlığını yapan var ya. Nevşehir Polis Merkezi'nde buna ifademizi verdik, savunmamızı yaptık falan. Davamız sürüyor, devam ediyor. O ayrı bir konu ama o muhalif bir partiydi. Kendi partimizin milletvekili Mustafa Açıkgöz tarafından hakkında yapmış olduğumuz eleştiriler, yazılardan dolayı bir de baktık ki e, hakaret suçlamasıyla karşı karşıya jandarma karakoluna çağrıldık. Bu sefer jandarma karakolunda ifademizi verdik. Bu ifademizi vermemizle yetinmedik. E, jandarma tarafından mevcutlu olarak Cumhuriyet Savcımızın huzuruna çıkartıldık. Böyle bir suçlu muamelesiyle. Savcımızın huzuruna çıktığımızda savcımız sordu, biz cevapladık. İfademizi verdik Cumhuriyet Savcımızın huzurunda. Savcımız dinledi, ifademizi aldı. Nihayetinde kararını vermiş. Bir de baktık postayla karar geldi. Demiş ki Sayın Savcımız, Hasan Yıldırım'ın yazılarında ve konuşmalarında hakaret yoktur. En nihayetinde eleştiriye dayalı konuşmalardır ve yazılardır demiş. Kovuşturma yer olmadığına dair kararını verip takipsizlikle sonuçlandırmış. Fakat Sayın Kırmızı Plakalı Vekilimiz Bay Mustafa Açıkgöz bu konuya da itiraz ederek takipsizlik kararına e bir de baktık ki kendimizi Asliye Ceza Mahkemesi'nde hakaret davasıyla sanık hükmünde bulduk. Bunlar mesele değil. İfademizi veririz, davamızda yargılamamız yapılır. Nihayetinde ifademizi alan devletimizin savcısıdır. Bizim yargılamamızı da yapan milletimizin ve devletimizin hakimidir. Verecekleri her türlü karara da boynumuz kıldan incedir. Lakin süreç istifa ile sonuçlandırılan bir süreçte yönetici pozisyonda olan insanların oturup kendi yönetimlerini ve aldıkları politikaları sorgulamalarını istiyorum. Neticede <clears throat> doksan beş yılında başlamış olduğumuz siyasi hareketimizde e, AK Parti'nin ilk kurucu teşkilat başkanı sıfatım varken e, iki bin dokuz yılında belediye başkanı adayı olmuş iken, aday adayı demiyorum, dikkat edin, aday olmuş ve bu partiyi şahsında temsil etmiş bir pozisyonum var iken doksan, iki bin dört ve iki bin on sekiz, iki bin sekiz yıllarında, özür dilerim orada bir tarih şey oldu, karıştı. Ee, iki bin on dört ve iki bin on sekiz yıllarında iki defa İl Genel Meclis Üyeliği müracaatlarım ve iki bin on sekiz yılında yirmi yedinci dönemin AK Parti'nin milletvekili aday adayı olmuş, ömrünü, e, gençliğini, zamanını, parasını, malını, e, aile yaşantısını bu partiye, bu dava hareketine feda etmiş bir Hasan Yıldırım'ın istifasıyla sonuçlanmışsa bu olay, lütfen artık herkes kabahatı Hasan'a kesmek yerine, Mehmet'e kesmek yerine, Ali'ye, Veli'ye kesmek yerine seçilmiş insanlar biraz kendine kessin canım. Yani karşıdakini suçlamak ne kadar kolay. Bir de aynanın tersini çevirin de kendinizi bir görün. Bir ilçe başkanına delegelik mevzusunda en nihayetinde e, kongreye tek adayla gidiliyor. İkinci bir adayı yok. Seçimi kaybetme durumu yok. İlçe başkanına telefonu açıp da Hasan Yıldırım benim namusuma dil uzattı, onu delege yazmayacaksınız diyecek kadar şirazesinden çıkmış bir siyaset anlayışı. Hakikaten ne kadar tiksindirici, ne kadar mide bulandı, ne kadar irite edici bir durum, görüyor musunuz? İlçe başkanına talimatı veriyor. Ondan sonra da diyor ki ya ben, sen bunu niye dedin kardeşim? Yani bir delegelik konusuna namusu bahane edecek kadar bu siyaseti şirazesinden niye çıkarttın? Ben demedim. İnkar. Yani e şimdi mahkeme süreçleri, davalar, yıldırma politikaları, ondan sonra e, bir delegelik konusuna bile namus meselesini gerekçe gösterecek kadar şirazesinden çıkan bir siyasi çatı. E kusura kalmayın da biz nereye kadar bu çatı altında siyaset yapma, yapacağız yani? E şimdi istifa edince de bu sefer diyeceksiniz ki ha, makamdan mevki. Halt etmişsin sen. Halt! Yok öyle şey kardeşim. Makamsız ve mevkisiz getirdiğimiz siyasetimizi makamsız ve mevkisiz tamamladık. Çok şükür. Makam ve mevkiye dayalı siyaset yapanlar düşünsün bundan sonrasını. Konuşacaklarımız var illaki, bundan sonra da söyleyeceklerimiz var. Siyasetimize gene devam edeceğiz. Bizden bir Tayyip Erdoğan muhalifi ya da düşmanı çıkmaz. Bunu herkes böyle bellesin. Zaman geldikçe gene konuşmalarımız devam edecek. Şimdilik kalın selametle.